Zaman zaman gökyüzüne dalıp hayallerin renklerinden düşüp parmaklıklar ardında özgürce kanat çırpamıyor gibisin. Hatta damarlarımda dolaşıp kalp ritmimden etkilenip içimde avaz avaz çalan bir çığlığın senfonisi gibisin. Ne oluyor sana son günlerde? Umutların gölgesinden yürüyemiyor, hayat denen acı tatlı telaşta yolculuk yapamıyor gibisin. Önceden iki kişilik suskunluğun içinden kelimeleri bulur buluşturur, onları anlamlandırır, yakıştırırdın. Şimdi bedenine mi dokundu yıllar? Şu yorgun kafanı kaldır da bak hele aynaya. O da mı yüz vermiyor sana? O da mı yüz vermiyor sana? Neden dolaştırıyorsun cefayı boynuna? Hangi vefasızlığın eseri bu gözünden akan kanlı damla? Yakıştırıyor musun bedenini sarmış karanlık elbiseyi ruhuna? Yeter artık, yeter. Silkelen. Var artık hakkın sana sunduğu huzura. Sen ki bilmez misin her gecenin sabahında doğan güneşle tekrar dirileceğini? Yoksa baharda açan umutlar yine boy boy filiz vermeyecek mi sanırsın? Sen söyle. Bu kadar ilmin, inancın, hak kelamın içinde sen kendini nasıl tanırsın? Sen kendini nasıl tanırsın? Sen kendini nasıl tanırsın?